Merhaba. Öncelikle 5 Haziran Dünya Çevre Gününüz kutlu olsun. Eğer dünyamızı temiz tutmazsak böyle çocuk gibi oluruz. Eğer dünyamızı temiz tutarsak bu çocuklar gibi oluruz. Eğer plastikleri yere atarsak böyle kötü toprağımızı kirletiriz. Arabamızdan çıkan gazlar da havamızı kirletiyor. Evimizden çıkan dumanlar da evimizin havamızı kirletiyor. Bunlar hep yerden geldikleri için, yere attığımız için ki toprağımızı kirletiyor. Eğer bunları cam, plastik ve kağıt kutusunu bilmiyorsanız anlatıyorum. Bu kağıt kutusu mavi olan, bu sarı plastik kutusu, bu yeşil cam kutusudur arkadaşlar. Bunları bilmiyorsanız bu videoyu izlemeniz iyi olurdur arkadaşlar. Yani bu çocuk gibi düzgün olmak istiyorsanız çevreyi kirletirsiniz. Ama bu çocuklar gibi iyi olursanız çevrenizi temiz tutmak isteriz. Hoşça kalın.